Dostlarım herkese selam. Epeydir bu şekilde görüşmüyorduk. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Saatlisiniz inşallah. Şimdi bugün niye bu kaydı açtım ben şu an? Gördüğünüz üzere hiçbir oyun videosu falan çekmiyorum. Şimdi farkındaysanız en son I'm Counting to the Six oyunu oynadığımızdan beri kanala bir 3 aydır falan video gelmiyordu. Bayağıdır bir özleşmiştik. Shortslarda bir şeyler paylaşmıştım. İzlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Bir şarkı projesi üstünde çalışıyoruz. Evet. Onunla uğraştığım için kanala epeydir video gelmiyordu. Ben de bu şekilde bir bilgilendirme videosu hem de şarkıya dair bir şeyler konuşalım istedim. Şöyle bir şey, ben şarkı sektöründe şu şekilde giriş yaptım. İşte YouTube'da dolaşırken çok kıymetli YouTuber abimiz Ahmet Can Dündar'a denk geldim. Evet. Adam baktım senede bir şarkı çıkarıyor. Ben bu adama özendim. Evet. Adamın şarkıları da baktım ki güzel, dedim ben bu işi yaparım. Çünkü yani hoşuma da gidiyor. Şarkı kendi yazdığım bestelerim de olduğu için. Dedim ben bu işe bir başlayayım. Sararsa devamını getiririz dedik. Ve şu an yani çok insanı dinlettim ve yani bayıldı insanlar ya. Çünkü yani ikinci shorts videomuzun izlenmesine bakıyorum. Abi şarkı bayağı bir güzel bir patlama yaptı. Yani çünkü ilk 4 günde 1600 izlenme aldı ilk videomuz. Yani ilk ben ilk shorts olarak şeyi paylaşmıştım. Şarkının kapanış sahnesini. Daha, gerçi orası ekran kapanık da arkada bambaşka bir şey olacak. Şöyle bir şey. Bir dakika, önce bir şarkının bir kısmını dinleteceğim size. Bir saniye. Hazır toplanmışken şarkının bir kısmını dinleteyim size, değil mi? Ne diyorsunuz?
Dön bana bin kez vur, yeter ki birleştirme ve gitme dur. Yazar bana bir not, yeter ki onu bilsem. Hayır bilmem, kendimi anlamıyorum bazen.
Bilmem, kendimi anlamıyorum bazen.
Eğer bir gün dönersen bir daha siyah tahtaları çizmem artık, bizden vazgeçmem. Git git gitmeseydin gitseydi, beni öyle silseydin, keşke bilmeseydim, bildiğim gibi olsaydın. Çok mu zor hakkında hiçbir şey bilmemeliyim. Seni götürmeden gelmeliyim.
Evet. Şarkının sonlarına doğru Evet, 34 saniye. Bu arada şöyle bir bilgi vereceğim size. Bu bilgiyle muhtemelen şok olacaksınız. Yani 6 dakika 18 saniye klip çeken Ahmet abiyi gördük de yani benden böyle açıkçası ben bu kadar uzun olacağını düşünmemiştim klibin. Yani after credits olsun, post credits olsun bir sürü şey eklediğimiz için, girişi de biraz uzun tuttuğumuz için biraz şarkının uzunluğu biraz, videonun uzunluğu çok oldu ya. 5 dakika 38 saniye klip izleyeceksiniz arkadaşlar. Klip dedim de son 2 saniyesi sadece bir görüntü var. Sadece şurada, şuraya koymuş olduğum fotoğraf eklendi. Arka fon tamamen o yani. Başka hiçbir şey yok klipte. Onun dışında ne anlatacaktım ben size? Boşuna açmadım bu kaydı. Biraz bir şeyler konuşalım. Bugün kanala bir video daha gelecek. Sitchin 8'in fragmanını inceleyeceğiz. Bakalım ne var ne yok. Ben fragmanı izledim de biz sizle de izleyelim çünkü bayağı güzel fragman. Uzun bir fragman. Onu da izleyeceğiz. Onun da bilgisini vereyim. Bir iki saate gelir onun videosu. Durum şu şekilde. Biz normalde dedik ki menajerdeyim mi yapan aynı zamanda da arkadaşım olan Efe ile beraber dedik ki 3 tane şarkı, bir şarkı üçümüz çıkaralım. Böyle tek bir konu üstünde. Zaten şu an şarkının hikayesinin tamamı bende var. Şu an bütün metin var elimde. Arkadaki patenti olan benim kendi tanıdığım birinden alıp yazdığım patenti gerçek bir hikayeden alıntı olduğu için kendisiyle şu an hala irtibatta olduğumuz bir insandan aldım bu hikayeyi. 3 şarkıda o arkadaşın hikayesini özetleyelim dedik. Zaten şu anda elimde 3 şarkı var. Eğer yapabildiysem şuraya üçünü de arka fonunu koyarım. Daha doğrusu posterini koyarım. 3 şarkımız var elimizde. Birincisini zaten bu Temmuz'un 11'inde izliyor olacaksınız. Yani dinliyor olacaksınız. Temmuz'un 11'inde YouTube'a video kendisi gelir. 13'ü 14'ü gibi de şarkı Spotify'a gelir. Öyle planladık. Ne diyecektim? Elimizde 3 şarkımız var. Sonsuza dek bu Temmuz çıkacak olan. Böyle aynalar. Bir de Sen Orada Yoktun şarkımız var. Bunu da spoilerını vermiş olayım. Ne kadar şey oldu ya? Bir dakika. Çok pardon arkadaşlar. Ha tamam. Düzeldi.
Ne diyecektim? O şarkıyı belli bir aralıklarla çıkarırız ama muhtemelen bu yaz sadece sen orada şey, evet, sen orada yoktun nereden çıktı? Sonsuza dek izlersiniz. Ondan sonrasına bakarız. Zaten ben duyurularını yaparım. Bu arada şarkıyı dinlemek benim çok hoşuma gitti. Bir tur daha dinleyelim. Sıkılmadınız değil mi? Buradayız hala. Hadi bir tur daha izleyelim.
Bana bin kez vur, yeter ki birleştirme ve gitme dur. Yazar bana bir not, yeter ki onu bilsem.
Arka fon bu arada koymadım.
Bilmem, kendimi anlamıyorum bazen. Eğer bir gün dönersen bir daha siyah tahtaları çizmem artık, bizden vazgeçmem. Git git gitmeseydin gitseydi bile öyle silseydin. Keşke bilmeseydim, bildiğim gibi olsaydı. Çok mu zor hakkında hiçbir şey bilmemeliyim. Seni götürmeden gelmeliyim.
Abi çok iyi ya. Yani şarkı öyle bir hal aldı ki ben yani sabah akşam bunu dinliyorum arkadaşlar. Neyse, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şarkı çıktığında çok güzel bir beğeni ve izlenme istiyorum bak. Güzel. Diğer videolara hiç beğeni atmıyorsunuz. Atın ama ne olur. Bunu atın. Buna böyle yüklenelim. Buna yapışalım ya. Lütfen ya. Bak emek veriyoruz. Emek verildi bu şarkıya. Hadi. Hadi beni kırmayın. Neyse. Sigil 8 incelemesinde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.